Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Aksa Örgü Butik'e gelen yeni çanta malzemelerini sizlerle paylaşacağım ve yaptığım alışverişi de bu videoda sizlere detaylı olarak göstereceğim. Umarım faydalı bir içerik olur. Gerçekten çok güzel ürünler var. Bu tarz ürünlere ihtiyacınız varsa Aksa Örgü Butik'in iletişim bilgilerini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak Instagram hesaplarına ulaşabilirsiniz. Telefon numarasıyla WhatsApp üzerinden siparişlerinizi güvenli oluşturabilirsiniz. Bu arada Aksa Örgü Butik'in e, yeri Kayseri'de, e, açık adresinde videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak iletişim bilgilerinin detaylarına bakabilirsiniz. Şimdi burada ilk olarak sizlere yeni gelen e, ahşap bursları göstereceğim. Bakın gold detaylıları var, renkli olanları var, sade olanları. Yani hangisini e, seçeceğim, hangisinden başlayacağım gerçekten şaşırmış durumdayım. İnanılmaz da güzeller. Elinize alıp dokunduğunuz zaman o verdiği his, e, bunlar bir de örgüyle buluştuğu zaman ortaya muhteşem sonuçlar çıkıyor. Ben gerçekten keyif alıyorum. E, bu arada Aksa Örgü Butik de çanta aksesuarı konusunda gerçekten çok zengin. E, mutlaka Instagram üzerinden Aksa Örgü Butik'i takip etmenizi tavsiye ederim. Yine Instagram e, hesaplarının linkini de aşağı açıklama kısmına bırakacağım. Oraya tıklayarak direkt Instagram hesaplarına da e, ulaşabilirsiniz. İstiyorum ki şöyle renklilerden başlayalım. Bakın tokaları var böyle rengarenk. Şöyle gösterelim. Buradaki kullanılan e, açık ahşap rengi de birçok e, ipe uygun bir ton ve tokaların rengiyle istediğiniz iple çalışabilirsiniz. Bunları sadece kışa, kışa uygun olarak düşünmeyin. Yazlık iplerle de, yani rafyalarla, kağıt iplerle, koton iplerle, e, bu sezon biliyorsunuz motifli çantalar çok moda. E, motifli bir e, çanta hazırlayıp buna monte ettiğiniz zaman da gerçekten çok güzel duracaktır. Bakın böyle akrilik tokaları var. Şöyle hemen açalım, iç kısmına bakalım. Örgüyü bakın bursa uygun çalıştığımızda aralara geçiriyoruz. İçerisinde böyle bir kanal var ve vidalar geliyor yanında. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın vidalarla sizlere gönderilecek bunlar. Vidalarla kolay bir şekilde montajını da yapmış olacaksınız. Bir de bakın çanta sapı takmak için de buraya D'ler düşünülmüş. Bu da gerçekten çok güzel. İstediğiniz saplarla bu bursu kullanabilirsiniz. Zincirler takabilirsiniz. Deri saplar, kendi ipiyle saplar yapılabilir. Gerçekten e, güzel düşünülmüş. E, şimdi santim olarak ölçü de vereceğim ama sizlere önce renk renk e, göstermek istiyorum. Bakın çok güzel renkleri var. Özellikle yakından göstereceğim ki e, buradan görüp de e, ekran fotoğrafı alıp e, Aksa Örgü Butik'e WhatsApp üzerinden de yazabilirsiniz. Ben bundan istiyorum deyip de siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Bakar mısınız renklerin güzelliğine? Çok hoşuma gitti gerçekten. Bakın burada yine gri tonda. Şimdi tek tek sizlere detaylı olarak gösteriyor olacağım.
Renklerini gösterdiğim bursun ölçüsü de şöyle tuttuğum zaman bakın yirmi santim ölçüsünde, on dokuz buçuk yirmi santim buçuğu da geçiyor. Gerçekten çok güzel parçalar, örgünüze uygun rengarenk seçebilir. E, örgüyle de buluştuğu zaman e, çok güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bir de bakın böyle oval e, ahşap burslar var. Bunlar da gerçekten şahane, bakar mısınız? E, acı kahvesi ve e, açık tonu inanılmaz güzel. Hemen şu acı kahveyi açıp sizlere göstermek istiyorum iç kısmını. Yine aynı mantık, bakın oluklar var. Bu oluk kısmına örgümüzü yerleştirerek vidalarla sabitleme yapıyoruz. Kenarlarda bakın mıknatısları görüyorsunuz. Direkt kendi zaten çok güzel kapanıyor. İçini açtığımız zaman da içerisinde bakın D halkalar var. Bu halkalarla da istediğimiz sapı bursumuza yerleştirerek sapı isterseniz omzunuzda çapraz kullanabilmek için de buraya saplarımızı yerleştiriyoruz. Gerçekten çok çok güzel. Şöyle tonunu, kalitesini de yakından sizlere göstermek istiyorum. Bayıldım. Bu ton da gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? İkisiyle mutlaka güzel bir çanta çalışıp sizlerle de paylaşmayı planlıyorum. Bunların da şimdi santim olarak şöyle ölçüsünü verelim. Bakın en uç kısmından ölçerek söyleyeceğim. Bu da yine yirmi santim ölçüsünde. Bir de bakın yine acı kahve, böyle topları yuvarlak. Bu da gerçekten çok güzel. Bunu da şöyle içini açıp göstermek istiyorum. Yine acı kahve bir burs. Bunun da santim olarak ölçüsünü verecek olursam bu da yine yirmi santim ölçüsünde. Bu bursları hemen şöyle kenara almak istiyorum. Buradaysa gold detaylı ahşap bursları görüyorsunuz. üç farklı rengi var. Koyu ahşap, açık ahşap ve siyah rengi. Ve bakın hepsi birbirinden güzel. Şöyle dokularını, kalitesini yakından sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel. Hemen şöyle ikisini kenara alacağım. Bir tanesini detaylı olarak sizlere şimdi göstereceğim. Bakın burada yine topla açacağız. Şöyle hafif geriye doğru ittiğimde burada bir diş var. Bakın şöyle bir dişi var burada. Bundan ayrılıyor. Bu mıknatısı değil.
Bakın bu şekilde açıyoruz. İçini açtığımız zaman diğer burslardaki aynı mantık, yine oluklu noktaları örgümüzü yerleştirerek vida sistemiyle kapatmış oluyoruz. Montajı da gerçekten diğerlerinde olduğu gibi oldukça kolay ve şık bir parça. Şimdi kenarlarda da bunun bakın iç e, zinciri takacağımız ya da çanta sapını takacağımız aparatı dış kısmında, içinde değil. Bu da gerçekten çok şık bir e, parça. Bunları da inşallah bir an önce böyle hazırlayıp örüp sizlerle de hem montajını detaylı olarak göstermek istiyorum hem de sonucu da çok merak ediyorum. Burslar örgüyle buluştuğu zaman nasıl görünecek? Şimdi göstereceğim burslar bu kadardı. Hemen aldığım diğer ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Masadan bursları kaldırmadan önce aldığım iplerde bursların birkaç tanesi böyle kombin yaptım. Sizlere de fikir olması açısından paylaşmak istedim. Burada bakın kışlık ip de görüyorsunuz, rafya ipler de görüyorsunuz. Ben rafya ipi, kağıt ipi genelde yazın çalışmayı daha çok tercih ediyorum. Ee, ama sizler kışın da örüyorsanız eğer sizlere de fikir olması için bu şekilde göstermekte fayda var. Bu arada Aksa Örgü Butiğe rafya iplerin yeni renkleri de gelmiş. Ben burada birkaç tanesini aldım. Ben de eksik olan renkler vardı, onları tamamladım. Ama sizler rafya ipin birçok çeşidini, rengini Aksa Örgü Butik'te bulabilirsiniz. Bakın hemen şöyle kışa uygun bir kombin sizlere göstermek istiyorum. Bu gold detaylı olan ahşap bursa şöyle tüylü bir iplik tercih ettim. Bu şekilde örüp kullanmayı planlıyorum. Yani her kıyafete uygun olacak bir çanta olacak. Böyle kışın özellikle kullanmak için ister günlük ister şık bir yere giderken de kullanılabilecek bir çanta. Hatırlayanlar olacaktır. Bu iple daha önceden güzel bir çanta paylaşmıştım. Kahverengisini örmüştüm sizlerle birlikte. O çantanın da ekran görüntüsünü şöyle hemen ekrana ekleyeceğim. Bakabilirsiniz. Bu iple gerçekten çok güzel oluyor. E, ipe yine Aksa Örgü Butik'ten ulaşabilirsiniz. Bakın dokusu, kalitesi muhteşem. Ee, birçok farklı renk seçeneği de var. E, farklı renk seçeneklerini görmek için de Aksa Örgü Butik'le iletişime geçebilirsiniz. Bunu bu şekilde kombinledim. Bakın böyle lacivert e, mavi tonunda bir e, rafya ip. Bu rafya iplerin örümü de çok çok yumuşak. E, bakın bunu bununla böyle kombin yaptım ama motifli e, çalışmalar dediğim gibi çok moda bu sene. Yine motifli olarak da yapabilirsiniz. Sadece koton ipler değil, rafya ipleri de yine motifli şekilde çalışarak bu burslarla buluşturabilirsiniz. Bu acı kahveyle bunu böyle kombinledim. Bir an önce örüp bunu ister yazın ister kışın e, kullanabilirsiniz aslında. E, ama tabii ben rafya ipleri yaza daha çok yakıştırıyorum. Ya da buna böyle e, kürklü ipler, koton ipler de tercih edilebilir. Bakın rafya ipin rengine bakar mısınız? Bu sene dediğim gibi kahverengi gözüme bambaşka güzel görünüyor. Buradaysa bakın daha açık bir ton. Böyle taba rengi diyebileceğim. Bunu da bu şekilde kombin yapabilirsiniz. Yani birçok seçenek var aslında. İp çeşidi çok fazla. Ben sadece böyle burslarla bir araya getirerek sizlere fikir olması açısından paylaşmak istedim. Bakın burada iki tane siyah rengini görüyorsunuz. Bu ince olan rafya, bu da kalın rafya. İkisinin örümü de oldukça yumuşak. Eli hiç ama hiç acıtmıyorlar. Böyle siyah tokalı bir ahşap bursla da buluştuğu zaman çok güzel olacaktır. Ya da bakın hemen şöyle bırakacağım. Kürklü bir iple Bakın bu da yine çok güzel olacaktır. E, fikir çok, e, yani örüp yaptığımız hiçbir şeyin sonucu bence kötü olmuyor. Örmek, üretmek kadar e, keyifli, güzel bir şey yok. E, yani özellikle böyle kışın evde oturduğumuz dönemlerde yazlık çantalarınızı kendiniz örüp hazırlayabilirsiniz. Eğer bunun satışını yapıyorsanız eğer sizler için de umarım faydalı e, fikirler oluyordur. Umarım faydalı bir içerik oluyordur bunlar. E, şimdi ben bunları kaldıracağım. İpler de bu şekildeydi. Bir de e, ihraç fazlası ipleri göstermek istiyorum. İki paket almıştım ama bunları da paylaşmakta fayda var. Bakın böyle poşet halinde satılıyor. Fiyatları inanılmaz uygun. İçerikleri çok çok güzel. E, bunlar böyle içlerinde e, çeşit çeşit e, ipler olan, yani kadife ipler var, koton ipler var, tüylü ipler, ipler var. Piyasada olmayan birçok ipi e, bulabileceğiniz e, ipler aslında ihraç fazlası ipler. Aksa Örgü Butik'te de böyle poşetli halde satılıyor. E, bu da bakın böyle renkli çok güzel bir iplik. Yine e, örmeye başladığım bir ip var. Onu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Bir de bakın böyle akşam örmeye başladım. Bu e, alır almaz hemen e, örmek istedim, deneyimlemek istedim. Bakın ipi şöyle göstermek istiyorum. İçerisinde sim var. Dışı da e, yün, e, bakın dokulu. E, yün diyorum çünkü elime aldığım zaman yumağı paketi açtığımda direkt kuzu kokmaya başladı. İnanılmaz bir koku ve e, örerken örgü üzerimde durduğunda e, inanılmaz sıcak tutuyor. Bakar mısınız? Şöyle tuşesinde göstermek istiyorum sizlere. Sadece sık iğne trabzan tekniğini uyguluyorum aslında burada. Ama bakın ip e, kendinden hareketli bir iplik. Yani e, doku olarak o kadar güzel ki düz bir şey ördüğünüzde bile ortaya muhteşem bir şey çıkıyor. Umarım şöyle simleri de net bir şekilde ekrana yansıyordur. Bakar mısınız? Yani sıcacık tutacak, özellikle bu kış günlerinde e, ihraç fazlası iplere bakabilirsiniz. Aksa Örgü Butik'te e, birçok çeşidi var dediğim gibi ihraç fazlası ipler noktasında da oldukça çeşide sahipler. Şimdi e, bir de deri saplar aldım. Bakın bunlar da yeni gelmiş, böyle dikilebilir saplar. Acı kahvesi ve e, taba rengini görüyorsunuz. Bunlara da ihtiyacım vardı. Çok kullanıyoruz biliyorsunuz, birçok çantada yazlık kışlık olsun. Birçok çantada bu deri sapları kullanıyoruz. Yine birçok farklı deri sap çeşidi var. Yine onlara da Aksa Örgü Butik'ten ulaşabilirsiniz. Bir de bakın böyle silikon e, tabancası e, getirmişler. Hemen e, bende vardı ama e, bunun rengi deseni çok hoşuma gitti. Bunu da almak istedim. Bu da gerçekten çok güzel. Ve son olarak sizlere göstermek istediğim tabanlar var. Hemen burayı boşaltacağım. E, son aldığım parçaları da hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Burada ise hazır tabanları görüyorsunuz. Örgü patik yapmak için gerçekten çok güzel. Özellikle şuradaki iki tanesi dantel detaylı. Bunu hemen şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın şöyle dantelleri var. Hemen açıp iç kısmına da bakalım. Tabanı içerisi nasıl görünüyor?
Birçok farklı numarası var. Ben burada otuz sekiz otuz dokuz tercih ettim. Sizler, e, ayakkabı numaranıza göre, bakın burası dış kısma gelecek noktası. Bu kısımda içeride kalacak. Gerçekten çok, e, zarif bir parça. Örgüyle buluştuğu zaman da çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bunun siyahı da var bakın. Siyah dantellisi de var. Bu da gerçekten çok güzel görünüyor. E, böyle bir tane bebek, e, patiği yapmak içinse küçük bir numara tercih ettim. Bu da yirmi iki yirmi üç. E, bu dantellerde otuz yedi otuz sekiz tercih ettim. Bir de, e, yine, e, otuz altı otuz yedi ve, e, otuz sekiz otuz dokuz numara. Tabii bunların, e, daha farklı numaraları da var. Sizler kendi ayak numaranıza göre tercih edebilirsiniz. Hemen şöyle bir tanesini açalım. Bunlar da düz bakın. Bunlar dantelli. Bunlar da şu kısım keçeli olan nokta içeri kısma geliyor. Bakın şu benekli olan kısımsa dış kısımda e, olacak nokta. Hazır patikler de yapacağız. Bu sene inşallah bunları da örüp bir an önce, e, sizlerle paylaşmak istiyorum. E, şimdi en sonunda bir tığ seti sakladım. E, onu da paylaşarak artık videomuzu tamamlamış olacağız. Ve burada son olarak sizlere Tulip'in Etimo Rose serisini paylaşacağım. Böyle set halinde, bu çantalı filan. Ben de daha önceden, e, Rose serisini uzun yıllardır kullanıyorum ama tek tek alarak kendime bir set yapmıştım. Hiç eksik numaram yoktu. Ama, e, tığ işi sürekli çalıştığım için, e, tığlar benim için çok değerli ve çok önemli. O yüzden, e, Aksa Örgü Butik bu seti getirince hiç tereddüt etmeden, e, aldım. E, şimdi sizlerle de detaylı olarak paylaşacağım. Hemen şöyle kutusunu ilk olarak sizlere göstermek istiyorum. Hemen şöyle arka kısmına bakalım. Bakın çanta detayını görüyorsunuz. Burada yine açıklamaları var. Bakın içerisinde makası, e, dikiş iğneleri vesaire de var. Hemen şöyle kutuyu açıp başlayalım incelemeye. Evet, biraz, e, maliyetli tığlar ama gerçekten, e, parasını, e, hak ettiğini düşünüyorum. Normal, e, diğer uygun fiyatlı tığlarla, e, çalışanlar varsa aramızda ve bu tığı hiç denememişseniz eğer, bunlar tek tek de satılıyor. E, bir tane alıp da deneyimlemenizi tavsiye ederim. Özellikle raf ip, kağıt ip çalışanlar varsa aranızda mutlaka tuliple çalışmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü silikon kısmı ayrılmadığı için, e, çok da, e, tut-, e, tutuş noktası çok rahat olduğu için de uzun saatler örebiliyorsunuz. Elinizi hiç, e, yormadan. Bakın şurada hemen, e, fermuarını açıp buradaki küçük cebe bakmak istiyorum. Bakın deri detaylı güzel bir makası var burada. Tulip'in makasını daha önceden, e, kullanıyordum ben, e, Mind serisinde. Gerçekten keskin ve güzel. Ve bakın buradaki iğneler, e, bronz renkli etamin iğneleri, iki tane. Bakın biri ince biri kalın olacak şekilde iki tane iğnesi var. Makası yine makasında korumalığında markası yazıyor. Bakın yine deriden yapılmış. Bu da gerçekten, e, çok güzel. Bakın makası Bu şekilde hemen bunu koyalım. Buraya aslında ilmek belirleyicileri falan da e, koyabilirsiniz. Bu cep e, çok amaçlı. Hemen şöyle burada tüy ve süsü var bakın. E, tığ numaralarına bakalım. E, Tulip'te şöyle bir şey var. E, tığlarını numaralandırmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde giden bir numara var. Bu tığların numarası. Ama tığların milimleri önemli bizim için. Yani şuradaki e, soldaki yazan rakam değil de bizim için önemli olan tığ üzerindeki milimdir her zaman. Ben normalde her videonun başında tığlarımı göstererek örgüde hangi numarayı kullanmışsam milim olarak sizlere belirtiyorum. Çünkü şuradaki numaranın hiçbir önemi yok bakın. Bunlar set olduğu için bunlar bu şekilde numaralandırılmış tulip tarafından ama bizim için önemli olan şu kısım bakın. iki nokta sıfır sıfır milimetre yazan nokta. Yani iki milim, iki yirmi milim, iki buçuk milim, üç, üç buçuk, dört, dört buçuk, beş, beş buçuk, altı milime kadar tığları mevcut. Bakın tonlar da yine çok güzel gidiyor. E, artık tonlarından bile anlıyorsunuz hangisinin kaç milim olduğunu. E, şöyle hemen en e, çok kullandığım tığ numarasını alıp sizlere yakından göstermek istiyorum. En çok üç, üç buçuk milim. Tabii ipine göre değişiyor bu. Ama e, şöyle üç milime yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın silikon kısmı bu şekilde. Diğer uygun fiyatlı tığlarla arasındaki farkı ancak bir tane satın alıp deneyimleyerek anlayabilirsiniz. Çünkü gerçekten aralarında uçurumlar var. Yani eliniz alışmışsa evet uygun fiyatlı tığlara onlarla da rahat örüyorsanız hiç problem yok. Ama tuliple tanıştığınız zaman o tığı da uzun bir sonra, uzun bir zaman sonra elinize aldığınız zaman aradaki farkı görüyorsunuz. Çünkü ben de bir iki yıl neredeyse uygun fiyatlı tığlarla çalıştım ama sonra tuliple tanıştığım zaman aradaki farkı gördüm. Çünkü mesela tulipi bırakıp da farklı bir tığ aldığım zaman elime arada uçurumun olduğunu biliyorum. Çünkü tulip bana uzun saatler e, örgü örmemi sağlıyor. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Bunu e, örgü örerek edindiğim bir tecrübe bu. Bu bence bütün örgüler için geçerli. Hem şiş kullananlar için hem tığ kullananlar için. E, eğer eliniz çok sıkıysa çok uzun saatler e, örgü örmeniz biraz daha zorlaşıyor. Çünkü çok sık ara vermeniz gerekebilir. Çünkü elinizi sıkarak sürekli bakın bu hareketi yaptığınız zaman e, ister istemez kaslar yorulacak, e, bilekler ağrıyacak. Ama elinizi birazcık gevşek tutup da aynı hareketleri e, düzenli yaptığınız, uzun süre yaptığınızda sizi o kadar çok etkilemiyor. Çünkü ben saatlerce e, örgü ördüğümü biliyorum ve e, bence bu saatlerce örgü örmemdeki en büyük etken elimin sıkı olmaması. Yani tabii ki örgüm de e, çok böyle aşırı gevşek gevşek değil. Burada nasıl e, bunu toparlıyoruz? E, elim gevşekse eğer yarım milim ya da bir milim tığımı küçülterek dengeyi kuruyorum. Bu şekilde e, uzun saatler e, örgü örebiliyorum. Tulip de bu noktada bana çok yardımcı oluyor. Çünkü e, şu silikon kısmı da çok önemli. Hem tutuş rahatlığı var. Hafif de bir tığ, bakın inanılmaz hafif bir tığ. Eli ağrıtmıyor. Elime çok güzel oturuyor e, ve uzun saatler örebiliyorum. Özellikle kağıt, rafya ip çalışırken e, mutlaka tulip kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü silikon kısmı Uygun fiyatlı tığlar da hemen ayrılıyor. E, sürekli düşünün, örgü örerken bu silikon kısmı çıkıyor. E, yani sert bir iplik örerken metal tığlarla örmesi inanılmaz zor. Eli e, su toplayabilir, eliniz şişebilir. Özellikle katibe yeni başlayanlar mutlaka silikon tığ kullansa dahi ellerinizi sıktığınız için, e, yani tığınız kaliteli bile olsa e, elinizi sıktığınız için elinize su toplamalar meydana, meydana gelebilir. E, burada dediğim gibi ipe göre tığ numarası değil, elinize göre tığ numarası. Tabii ki ipe göre de tığ numarası e, seçmek de önemli. Ama mutlaka ipe göre seçiyoruz tığımızı. Sonra bir miktar deniyoruz ipte tığı e, elimize göre. Elimiz gevşekse eğer tığ numarayı küçültebilirsiniz. Eliniz sıkıysa eğer büyük numaralı tığlar tercih edebilirsiniz. Bu da gerçekten örgüde önemli bilgi diye düşünüyorum. Özellikle yeni başlayanlar için, örgü bilenler zaten bu kısmı biliyorlardır. Bunları söylemek belki bir noktada gereksiz olabilir ama yeni başlayanlar için de bu bilgileri belirtmekte fayda var. E, Tulip gerçekten e, uzun yıllardır kullanıyorum. Çok beğeniyorum. Bütün setleri, serisi bende var. Sadece blue olanı yok. O da zaten piyasada yok diye biliyorum ya da varsa da çok çok pahalıdır diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Bunlar dediğim gibi böyle set almak belki pahalı olabilir ama tek olarak da en çok kullandığınız numaraları alabilirsiniz. Örneğin amigurumi örüyorsanız eğer iki milim, iki yirmi, iki buçuk şeklinde elinize göre tercihlerde bulunabilirsiniz. Ya da koton iplerle çalışıyorsanız iki buçuk üç milim iki tanesini alabilirsiniz. Yani deneyimlemekte fayda var ve gerçekten çok şık parçalar. Ben setlerini çok beğeniyorum. Mind serisi de vardı, gri bir çantası vardı. O tulip tığı setlerini tamamen alıp sizlerle paylaşmıştım. Hatırlayanlar vardır belki o videomu. Merak edenler olursa tulip tığları incelediğim çok detaylı bir video var. O videonun linkini de yorumlara yazarsanız merak edenler olursa o videoyu da sizlerle paylaşırım. Gerçekten çok güzel. Bakın burada şu silikonu çıkartacağız. Burada da bir püskülü var. Ben çabuk kirleneceği için galiba bunu çıkarmayacağım. E, temiz kullanmak adına. E, bakın şöyle kapatıyoruz. Burada bir fermuarı var. Kapattığınız zaman çantanızı atın. Bütün numaraları yanınızda taşımak gerçekten oldukça güzel bir konfor. E, yumuşacık da bir derisi var. Bakın dokusu bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir ürün. E, çok e, şık tasarlanmış. E, hanımlara özel. Gerçekten kendinizi özel hissedeceğiniz parçalar. Dediğim gibi hobinizi e, iş gibi yapıyorsanız, yani örgü örüp satan biriyseniz eğer, bence elinizde böyle bir set mutlaka olmalı. Ee, insanı motive eden bir tarafı da var e, bu ürünlerin. E, çok sev- seviyorum, keyifle sizlerle paylaşıyorum. İsteyen herkese nasip olsun İnşallah. E, bu videoda buraya kadar olsun. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Gelecek videolarda ve projelerde görüşünceye dek hoşça kalın.